Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yine bir Linea'mıza e, montajımızı yapacağız. Sütun montajımızı Pianoblack. Ee, bu aracımız iki bin on yedi Urban. Ee, bunda da yine e, atmaları var. Diğer tarafında daha net gözüküyor ama şuradan mesela göstermeye çalışacağım size nasıl temizlik yapıldığını e, ve en çok soruların, sorulardan bir tanesi e, cam rüzgarlığı var. Cam rüzgarlığı varken montaj yapabilir miyim? E, bunu yapabilirsiniz. Basit. Sadece e, gösterdiğim tekniği yap, uygulamanız lazım. E, şimdi önce temizliğini yapacağım. Mesela şurada kabarmış bir yüzey var. Bu kabarmış yüzeyin temizliğini yapacağım. Ondan sonra e, şurada boşluklar oluşturacağız. Şurada, şu kısımlarda boşluklar oluşturacağız. Akabinde de montajımızı yapacağız. Ben şimdi bir tane falçata yeterli bunun için. Şuradaki e, kabarmış yüzeyi bu şekilde paralel olarak bu şekilde paralel olarak buradan temizliyorum. Gördüğünüz gibi e, kabaran yüzeyi aldık. Bunu da komple e, almamıza gerek yok. Sadece olan kısmı, kabaran kısmı alıyoruz. Şuralara bakıyoruz. Burada da şu kısımda var. Acele etmeden yavaş yavaş bu şekilde temizliyoruz. Ee, onun akabinde şimdi cam rüzgarlıklarında zaten belli bir noktaya geliyor. Ee, belli noktalara geliyor. Bu belli noktalara geldiği için burada şuradaki silikonları ayırıyoruz. Şöyle. Bakın bu kadar basit. Şurası açıldı. Şuradaki silikonu temizliyoruz. Zaten fazla tutmuyor bu uç kısımları. Bakın şuradan çok basit. Bu şekilde ayırdık. Şuradaki silikonu temizleyeceğiz ondan sonra. Başka ekstra bir şeyimiz yok. Buraya ayırdık. Bu işlem e, montajı yaparken şuraya kaldıracağız. İşlemimiz tamam oluyor. Şimdi şurası için de yapalım.
Tam bu şekilde. Ee, şimdi ben montaja başlıyorum. Ee, zaten nasıl basit olduğunu göreceksiniz. Ama siz başlamadan önce, daha önceki videolarda da belirttim. Ee, yani uygulamadan önce ilk defa yapacağınız için burada nasıl montajlarız, e, nasıl şey yaparız, birkaç defa elinizle deneyin. Denemeden e, başlamayın. Çünkü arkadaki bant iki yüz mikronluk bir bant. E, gerçekten çok kaliteli. Biz güveniyoruz bantımıza. E, kendi aracımda üç yıla geçen süre kullandım. E, herhangi bir problem olmadı. Şimdi başlıyorum. Tabii başlamadan önce e, alkolle bir temizleyelim. Alkolle bir temizleyelim. Tozunu alalım. Biz öncesinde temizlemiştik ama yine şuradaki boşluklar için alkol veya kolonya kullanmanız yeterli. Buradaki tozu almak maksat. Buralar dediğim gibi zaten ucundan tutuyor. Ee, buradan bunu ucundan ayırmanız bir problem teşkil etmiyor. Bu araları da uzun süre girilmediği için güzel temizlemek lazım. Çünkü montajladıktan sonra buralar toz kaplayabiliyor. Ee, bantlarımızı bu şekilde söktük. Şimdi montaja başlayacağız. Ee, montaj için alt taraftan buraya destekleyerek ve şimdi alt oturduk, oturtturduk zaten. Montaj bu kadar buranın. Buranın montajı bu kadar. Sonrasında elimizle üzerinden üç dört defa geçiyoruz. üç dört defa geçiyoruz. Sonra bu şekilde bir sonuç alıyoruz. Ee, şu kısma denk gelen kısmı en son bittiğinde yine ben silikon bantla buraya tutturacağım.
Şimdi yine bantlarımızı söktük. E, montajımıza başlıyoruz. Burada fitile, fitile yakın taraftan başlayıp fitile yakın taraftan başlayıp e, ayarlıyoruz. Şimdi diğerini montajlayalım. Hemen. Bakın direkt yapışıyor. Bunu da böyle yine bu taraftan fitil tarafından fitil tarafından destekleyerek başlıyoruz. Elimizde böyle güzelce gezdiriyoruz ki tam otursun. Ee, bunun tam yapışması yetmiş iki saat sürüyor. O süreçte hiçbir şekilde yıkamamamız lazım. Ee, yağmurlu havalarda uygulamamak lazım. Ee, eksi yirmi derecenin altında uygulamamak lazım. Uygulayacaksak da e, yağmur su gelmeyen, yağmur su gelmeyecek bir yerde e, kapalı bir garaj olabilir. Orada e, fön makinesi veya ısı tabancası dediğimiz e, makineyle ısıtarak e, fazla da ısıtmadan e, uygulamamız lazım. Alttaki bantı uyarmamız lazım yani e, yapışmasıyla alakalı. Bu şekilde burası da. Şimdi en son arka kısmına geçeceğiz. Bantlarımızı söküyoruz.
Uygulama toplamda e, yarım saat sürüyor e, maksimum. Biz videoyu çekebilmek için yavaş yavaş e, sizi daha iyi anlaması için yavaş yapmaya çalışıyoruz. Buranın montajı da tamam. Ee, şöyle bazen yorumlar geliyor işte e, bu malzeme çok pahalı diye, ee, işte diğer şeylerden fark yok diye. Bakın bu düşündüğümüz ürünü maalesef fiyat düşünmemiş. Ee, biz bir şekilde hallettik bu olayı ee, ve kullanan arkadaşlar memnun. Ee, şimdi çok fabrikasyon bir ürün değil. Biliyoruz, kendi el emeği, el emeğimizle yaptığımız bir ürün. Ee, o yüzden de biz elimizden geldiğince hani maliyetler bizi kurtardığı derecede e, size göndermeye çalışıyoruz. O yüzden e, yani şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. Fi-, e, piyasa şartları belli. Bu da son uygulamamızdı. Ee, şimdi genel olarak bir göstereceğiz size.